Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler yerinde mi? İlk altı günü tamamladık. Şimdi geldik yedinci güne ve artık bölme konusuna geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Bölmeyi ve bölünebilmeyi iki videoda anlatacağım arkadaşlar. Tek bir videoda e, bu şekilde çok darlamak istemedim sizi. Bölmeyi önce bu videoda bir anlatalım. Daha sonra bugün baba sorular olmayacak. Önce onu söyleyeyim. Çünkü bölme ile bölünebilmeyi birleştireceğim. Yarın da bölünebilme videosunu atacağım. E, yarın akşam saat on dokuz sıfır sıfırda da bölme bölünebilmenin baba soruları, karışık bir şekilde baba soruları gelmiş olacak arkadaşlar ve o şekilde devam edeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Bölme nedir? Önce bundan bahsederek başlayalım arkadaşlar. İlkokuldan beri gördüğümüz bir işlemden bahsediyoruz aslında. Şuradaki sayıya biz A sayısına bölünen diyorduk değil mi? Hatırlayın. Şurası bölünen sayıydı. Şurası bölen sayıydı. Şurası bölümdü. Ve şurası da kalanlı. Hatta ilkokulda bize bunu şu şekilde hat, e, öğretiyorlardı. Bilmiyorum, belki de belki sizde de öyledir. E, şuraya bir karpuz çiziyorlardı. Sonra işte bölen kısmı bir tane bıçak çiziyorlardı. Şöyle bir bıçak. Ne de güzel bir bıçak çizdim. E, böyle bir bıçak çiziyorlardı. Sonra bölüm kısmına karpuzun bir dilimini şöyle gösteriyorlardı. Akılda kalması için. Kalan kısmına da şöyle karpuzun kabuklarını şöyle gösteriyorlardı arkadaşlar. Akılda kalması için zamanında bu şekilde öğretmişlerdi. Bilmiyorum, belki size de böyle öğretmişlerdir. Özelliklerine bir bakalım şimdi. Şu birkaç tane özelliğimiz var aslında arkadaşlar burada. Çok fazla bir detayımız falan yok aslında. Olay şu. Bakın şimdi. Mesela ben burada bir bölme işlemi yapayım, tamam mı? kırk yedi sayısını mesela beşe böleyim. Kaç defa var? dokuz defa. dokuz çarpı beşten kırk beş geldi. Kalanım ne oldu? iki oldu. Şimdi burada bu örnek üzerinden size birkaç şey söylemem gerekiyor. Ben şimdi şuradaki kırk yediyi elde etmek istesem nasıl elde ederim? Önce bunu söyleyin bana. Hocam şöyle bir şey yapsak aslında bak, beş ile dokuzu çarpsak, e, ikiyi de bunlara ilave etsek al sana kırk yedi oluyor. Aynen öyle. İşte her zaman da böyle yapacaksın zaten. Gideceksin orada bölen sayıyla bölüm sayısını çarpacaksın ve bunlara kalanı ilave edeceksin ve bölünene bu şekilde ulaşacaksın. Bunu eğer tabii ki bir kural olarak yazacak olursak şuraya A, B, C, K şeklinde yazdığımızda bölünen eşittir. Bak şuradaki gibi olacak. Bölenle bölümü çarpacaksın. Daha sonra bunlara kalanı ilave edeceksin. Peki. Demiş ki K sıfır ise A sayısı B sayısına tam bölünür. Kalansız bölümü olduğunda zaten tam, böl-, tam bölünüyorsa zaten kalansız oluyordu. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ee, burada birinci şurası çok önemli arkadaşlar. Burayı hiçbir, hiçbir zaman atlamamamız gerekiyor. Önce bunu söyleyelim.
Niye çok önemli biliyor musunuz? Bakın şimdi şurayı şöyle unutun. iki değil de şurası altı olsaydı. Tabi bura altı olmaz da hani örnek olsun diye söylüyorum. Bura altı olsaydı. Bu bölme işlemi bitmiş der miydiniz? Hayır demezdiniz. Niye demezdiniz? Çünkü hocam altının içerisinde beş bir defa daha var. Ben şuraya giderim bir tane daha bir yazarım derdiniz değil mi? E tamam. E, o zaman biz buradan şunu mu anlıyoruz? Şuradaki ifadenin, bak eski hali neydi? iki idi, bölme işlemi bitti diyorduk. Buradaki bölme işleminin bitmesi için arkadaşlar şu kalanın bölenden her zaman küçük olması gerekiyor. Eşit bile olsa bu bölme işlemi bitmemiştir diyoruz ve bölme işlemine devam ediyoruz. Peki o zaman burada da şunu söyleyebiliriz. O zaman kalan en az zaten sıfır olabiliyor ve bölme işlemi bölenden kesinlikle küçük olmalı diyebiliriz. Burası çok önemli. K eşittir sıfır ise bunu zaten konuşmuştuk. Dördüncü de demiş ki K C'den küçük ise bölenle bölüm yer değiştirebilir. Eğer e, şunun şartını yine vermiş bize bak. Şunun şartını yine vermiş. E, bu C ile K yer değiştirebilir diyor. Pardon, ne ile C ile K? B ile C yer değiştirebilir diyor. E, biz zaten bunu şöyle yazmamış mıydık bakın arkadaşlar. Şu A eşittir B çarpı C artı K olarak yazmıştık değil mi? E diyor ki B ile C yer değiştirebilir. E tam çarpma işlemi değil mi zaten bu? İstediğin gibi yer değiştir. Ama dediğim gibi burada şartım var. Kalan daha küçükse bunu yaparsın. Kalan küçük, yani şöyle e, kalan C'den küçükse bunu yaparsın. Öbür türlü mesela şöyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Şurası sallıyorum yedi olsun. E, burası altı olsun. Burası altı olsun. Şurası da sekiz olsun. Burada bakın B ile C arasında, yani yedi ile sekizin yer değiştirmesinde hiçbir problem yok. Yani sekizi yukarı yazsan yediyi aşağı yazsan. Sonuçta altı burada olduğu sürece problem yok. Ama problem ne zaman başlar biliyor musunuz? Bak burası yine yedi sekiz olarak kalsın. Ya da mesela şöyle olsun. Burada problem şu zaman başlar arkadaşlar. Şunları şöyle silelim, tamam mı? Şöyle bir şey gelsin. Mesela şurası on olsun arkadaşlar. Şurası dokuz olsun. Şurası da yedi olsun. Şimdi şu ikisini yer değiştir bakalım. Değiştirebiliyor musun? yediyi yukarı aldığın anda bu dikkat ettin mi? Kalandan daha küçük oluyor. Dolayısıyla o zaman yer değiştiremezsin diyor. Olay bu aslında. Peki hadi geçelim. Sorularımıza bakalım şimdi. Şöyle bir sorumuz var. Bir bölme işleminde iki doğal sayıdan biri diğere böl- diğerine bölündüğünde bölen beş, bölüm sekiz, kalan üç oluyormuş arkadaşlar. Bunları gidelim hemen bir yerlerine yerleştirelim. Bölenin beş olduğunu söylemiş. Şurası beş, hemen yazdım. Bölümün sekiz olduğunu ve kalanın da üç olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şuradaki sayıya da A diyelim. Bize zaten bölüneni soruyor. Yani şuradaki A'yı soruyor. E, A'yı bulmak için ne yapacağız? beş ile sekizi çarpacağız. üçü bunları ekleyeceğiz. Al sana kırk üç oldu. Cevabımız da Bursa seçeneği. Geçtik hemen diğer sorumuza. Şöyle bir sorumuz var. Bu defa iki tane bölme işlemi verilmiş, dikkat edin. Demiş ki yukarıdaki bölme işlemine göre z'nin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi siz burada x'i bana söyler misiniz? Nasıl yazacaksınız? X eşittir dört ile y'yi çarparız hocam. üçü de ekleriz. Aynen öyle. Peki şurada y'yi nasıl yazacaksınız? Y'yi nasıl yazacaksınız burada? Y'yi de şöyle yazarız hocam. beş ile z'yi çarparız. bir ekleriz. Al sana y. Tamam, çok güzel. Bize neyi sormuş bakalım. Bize demiş ki z'nin x türünden eşiti. Z'nin dediğine göre o zaman z'yi yalnız bırakacaksın önce. Hemen gidiyorsun. Şöyle z eşittir diyorsun. Hatta beş z eşittir diyelim. biri diğer tarafa eksi bir olarak atmış olalım. İki tarafı da beşe böldüğümüzde z eşittir y eksi bir bölü beş olarak geldi arkadaşlar. Çok güzel. Bu yeterli mi bizim için? Hayır değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü z'nin x türünden eşitini istemiş ama biz burada y türünden eşitini bulduk. E ne yapacaksınız o zaman? E bak burada y'yi sana boş boşuna vermedi. Şuradaki x, e, dört y'den hemen oradan y'yi çekeceksin. üçü diğer tarafa attım. Bu defa dört y eşittir x eksi üç olarak geldi. İki tarafı da dörde böldüğümüzde y eşittir x eksi üç bölü dört olarak gelmiş oldu. Hemen gidiyorsun bunu yerine yazıyorsun. Y gördüğün yere yaz. Hem e, gittim x eksi üç bölü dört yazdım. Eksi bir var yanında. Bölü dedim. Aşağıda da beş var arkadaşlar. Şimdi yukarıyı bir toparlayacağım. Şöyle toparlayalım. dört ile eksi biri çarptım. Eksi dört. Eksi üç de burada eksi yedi oldu. Yani x eksi yedi bölü dört gelmiş oldu. Paydada da beş var. E şimdi birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarp dediğinde ne olacaktır? X eksi yedi bölü dört ile beş çarpılacak. yirmi gelecektir. İşte şu anda z'nin, şunların hepsi z'ye eşitti. Z'nin x türünden eşitini bulmuş olduk. Cevabımız aslında Edirne seçeneği olmuş. Peki geçtim hemen bir diğer soruma. A ve B birer pozitif sayı olmak üzere, pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Şöyle bir ifade vermiş. Yukarıdaki bölme işlemine göre A en az kaçtır diyor. Şimdi böyle bölünenin en az olmasını istiyor. O zaman size şunu sorayım. Ben burada B'ye çok verirsem A çok mu gelir, az mı gelir? E şimdi hocam B'ye çok verirsem bunların çarpımı da çok olur, A da çok olur. Ha, o zaman bizden az olmasını istiyorsa ben burada B'ye de az vermeliyim. Onu söyleyeceğim. Şimdi B'nin pozitif sayı olduğunu söylemiş bize. E hocam gideyim o zaman bir vereyim. E birin karesi falan. Ay, tamam bir vereceksin de şurası ne olacak bu defa? Orayı gözden kaçırıyorsun. Burası birin karesinden bir. E yirmi dört kalan çok daha büyük oldu. Yok olmaz. Orada yirmi dörtten büyük olacak bir değer vereceksin. E, tamam o zaman ne yapacaksın? Hemen B yerine beş vereceksin. Zaten en az da bunu verebilirsin. Burası ne olur? yirmi beş olur. Bölen, bölen kısmı yirmi beş oldu. Daha sonra şurada da B yerine beş verdiğimizde beş artı beşten burası da on gelmiş oldu. Bu durumda A eşittir yirmi beşte onu çarptım iki yüz elli. yirmi dört de buradan eklendiğinde iki yüz yetmiş dört olarak gelir. Cevabımız da Edirne seçeneği olur. Peki.
Geçtik. Burada iki tane bölme işlemi vermiş bize. M'yi beşe bölmüş iki gelmiş, altmış üçü M'ye bölmüş üç gelmiş. Peki bölme işlemlerine göre M pozitif tam sayısının rakamları toplamı kaçtır diye bize soruyor. Ben şimdi şuradaki boşlukları doldurayım. Şuraya N diyeyim, şuraya da K diyeyim, tamam mı? M'yi bana söyleyin desem şöyle mi dersiniz? beş ile N'i çarparız hocam, ikiyi ekleriz, al sana M. Daha sonra şurada da altmış üçü açın desem nasıl açarsınız? altmış üç eşittir. M ile K'yı çarparız, üç ekleriz. Peki hatta üçü diğer tarafa attığımda şöyle mi gelir? M çarpı K eşittir altmış olarak gelecektir. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmemiz lazım bizim. E, M burada altmışın çarpanlarından biri. altmışın çarpanlarından biri. Aynı zamanda bu M sayısı beş, e, beşin katından iki fazla olan bir sayı. Peki altmışın çarpanlarını yazacak olursam bir bir çarpanıdır, iki bir çarpanıdır, üç bir çarpanı, dört bir çarpanı, hatta şuradan devam edeyim. beş bir çarpanı, altı bir çarpanı, yedi, sekiz, dokuz bunlar değil, on bir çarpanı, on iki bir çarpanı, on beş bir çarpanı, yirmi bir çarpanı, otuz bir çarpanı ve altmış bir çarpanı. Şimdi şunlar arasından baktığımızda beşin katından iki fazla olan hangileri var bunu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Mesela ben şurada hemen on ikiyi gördüm. beşin katından iki fazla. Zaten başka da olmadığını görüyorsunuz. Sadece bu sağlıyor. Yani ben burada on ikiyi verdiğimde hem şurayı sağlamış olacağım hem de işte bak on iki verdiğimde bu durumda şurası da ne olur? beş çarpı iki artı ikiden on iki gelir. Hem de burayı sağlamış olacaktır. Demek ki M on ikiymiş. Bunun e, rakamları toplamını sormuş. bir artı ikiden üç, cevabımız Adana seçeneği oldu. Geçtim hemen diğer soruma. Şöyle bir bölme işlemi verilmiş arkadaşlar. E, altmış yedi sayısını iki A sayısına bölünüyor ve bölüm kısmında üçü görüyorum. Bölme işlemine göre A kaç farklı değer alır diye sormuş bize. Şimdi bakın üç ile yirmili hangi sayıyı çarparsak altmışlara yaklaşırız. Yani şöyle söyleyeyim. altmış yedinin içerisinde hangi yirmili sayılar üç defa var? Mesela şöyle düşünün. A burada sıfır olabilir mi? E şimdi altmış yedi e, sıfır olsa yirmiye bölünmüş olur. E gerçekten de üç defa vardır dersin değil mi? Şöyle devam edersin bölme işlemine. E tamam, o zaman A burada sıfır olabilir. Peki A burada bir olabilir mi? altmış yedi yirmi bire bölündüğünde kaç defa vardır? Yine üç defa vardır. Buradan altmış üç gelecektir değil mi? Bak yine oldu, görüyorsun. O zaman A burada bir de olabilir. E daha sonra altmış yediyi yirmi ikiye bölecek olsak arkadaşlar üç defa desem yine altmış altı olur. Bak yine oldu. Demek ki A burada iki de olabiliyor. Peki üç olabiliyor mu? Bakıyorum altmış, altmış yediyi burada yirmi üçe bölecek olsak arkadaşlar üç defa artık yoktur. Çünkü üç defa dediğim anda burası altmış dokuz olur ve olmaz. En fazla o zaman iki defa var. üç defa vardır diyemeyeceğiz. sıfır, bir, iki olabiliyor. Kaç farklı değer alabiliyor? üç tane farklı değer alabiliyor. Cevabımız da Bursa seçeneği oluyor. Geçiyorum diğer soruma. Şöyle bir sorun var. A, B, C, K pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Şöyle iki tane bölme işlemini vermiş yine bize. Olduğuna göre A sayısı en az, K en çok pardon en çok kaçtır diye soruyor arkadaşlar. En çok kaçmış. Peki.
Ee, A'nın en çok olmasını istiyorsam şuradaki C'nin de B'nin de en çok olmasını isterim. Doğru değil mi? Çünkü bunlar çarpılacak. Daha sonra şununla toplanacak. A'yı verecek. A'nın en çok olması için hem C'nin hem B'nin hem en fazla olması lazım. Peki şimdi C, C'nin en fazla olması için de şuradaki B'nin yine en fazla olması lazım. Doğru değil mi arkadaşlar? Şuradaki B'nin en fazla olması lazım. Ha. O zaman B'ye ben verebileceğim en büyük sayıyı tahmin etmeye çalışayım. Şuradaki şu işleme bakın. B, B küp burada kalan değil mi? Kalanın her zaman bölenden daha küçük olması gerekiyor. otuz sekizden daha küçük. Hangi pozitif tam sayının küpü otuz sekizden daha küçük olur? Yani bir sürü olabilir ama en fazlasını soruyorum. birin küpü bir, bak bir oluyor zaten. ikinin küpü sekiz oldu. üçün küpü yirmi yedi oldu. dördün küpü altmış dört olmadı. Demek ki o zaman B burada en fazla üç olabiliyor arkadaşlar. Hemen geldim yazdım. üçün küpünden burası da yirmi yedi geliyor. Hatta burada B yerine gidip üç yazacak olursam burada C'nin de en fazla, en fazla olmasını istiyordum ya ben. E tamam, bunun içinde hem B'nin hem K'nın en fazla olması lazım. E tamam, B'nin en fazla üç olabildiğini bulduk biz. O zaman K'ya da burada en fazla kalan daha az olması gerektiği için K'ya en fazla iki vermeliyim. E C ne gelecek bu durumda? C eşittir diyorum. üç çarpı dört on iki. iki de buradan on dört gelmiş oldu. Bak C'yi de bulmuş oldun. Çok güzel. Şu an A'yı bulmak için otuz sekiz ile C'yi çarpacaksın. C on dörttü artı B küp ekleyeceksin. O da yirmi yedi idi. otuz sekiz ile on dördün çarpımı ne geliyor ki? Mecbur gideceğiz, çarpacağız. Şöyle çarpalım. dört çarpı sekiz otuz iki elde var. üç, dört çarpı üç on iki. üç de buradan on beş geldi. bir çarpı sekizden sekiz geldi. bir çarpı üçten üç geldi. Hemen toplayalım şunları. iki şuradan sekiz, beş, on üç elde var. bir, e, dört, bir de elde beş. beş yüz otuz iki geldi arkadaşlar. yirmi yedi de buradan geliyormuş. Toplayalım, beş yüz elli dokuz oluyor değil mi? Aynen öyle oldu. Cevabımız da Denizli seçeneği oldu. Geçtim hemen diğer bir soruma. Şöyle bir sorum var. üç basamaklı B A B doğal sayısının iki basamaklı A iki doğal sayısı ile bölümünden demiş. Hemen gidiyorum şuraya B A B'yi yazdım. Daha sonra iki basamaklı A iki sayısı, tamam, bunu da yazdım. Bölümünden elde edilen bölüm yirmi üçmüş. Peki kalan ise birmiş arkadaşlar. Şöyle şurası da birmiş. Tamam, buna göre A artı B toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi burada ben B A B'yi bulmak için şöyle yapmam gerekmez mi? B A B eşittir A iki sayısı ile yirmi üç sayısını çarparım. Sonra bunlara bir ilave ederim. E sonra ne yapacaksın? Hemen şunları aç. yüz A artı on, şey pardon yüz B artı on A artı B. E yani aslında yüz bir B yaptı. Bir tane de on A geldi. Yazdım. Sonra şurası A iki. Ee, orası da nedir aslında? Şurada açayım. on A artı iki demektir değil mi? Bunu gideceğim yirmi üç ile çarpacağım, yanında yirmi üç olduğu için. yirmi üç ile on A'yı çarptım, iki yüz otuz A yaptı. yirmi üç ile ikiyi çarptığımda da kırk altı yaptı. Yanlarında bir de bir var arkadaşlar. Onu da unutmuyoruz.
Peki devam edelim. Şöyle yapalım. on A'yı burada sağ tarafa atayım ben, tamam mı? Bak şimdi şurası yüz bir B olarak kalsın. yüz bir B. Burada iki yüz yirmi A kaldı arkadaşlar. Yanında bir de ne var? kırk yedi kaldı değil mi? Peki bu sayılar sadeleşiyor mu? Zaten yüz bir asal bir sayı. Sadeleşmiyor. Asaldı değil mi ya yüz bir? Bir an, bir an böyle bir soru işareti oldu sanki. Asal değil mi acaba falan da yok yok asal asal. Peki. Ee, burada A, B yerine öyle sayılar vermeliyim ki burası sağlansın. Bir defa bak yüz biri iki ile çarpsam iki yüzlü bir sayı elde ederim ama iki yüz iki olur. Yani iki yüz yirminin altında kalıyor. Dolayısıyla olmaz. üç ile çarpsam üç yüz zaten şuradan elde edemiyorum. Gitti iki yüz yirmi kalıyor burada. Ee, burası olmaz. dört versem diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu defa da ne olur? dört yüz dört olur değil mi? dört yüz dörde e, iki yüz yirmi bir defa desek yok olmadı, gitti. beş desek ne olacak? beş desek beş yüz beş olur arkadaşlar. beş yüz beş, tamam mı? Buradan ne gelir? Burada da A'ya iki vereyim, tamam mı? A'ya iki verdiğimde buradan dört yüz kırk geldi. kırk yedi de buradan geldi. dört yüz doksan yedi. Çok yaklaştık ama direkten döndük. Olmadı. Şimdi beş olmuyor. altı versek arkadaşlar burası ne olur? altı yüz altı olur değil mi? Bu zaten kesinlikle olmaz. Çünkü üç defa versem zaten altı yüz altıyı geçiyor. Ama iki defa versem altı yüzün çok altında kalıyor. Olmaz. yedi versem yedi yüz yedi oldu. Bakalım bu defa olacak mı? yedi yedi yüzlere yaklaşmak için ben şuraya üç veriyorum. Burası da altı yüz altmış olarak geldi. Daha sonra kırk yediyi de eklediğimizde al sana yedi yüz yedi. Bu şekilde oluşturmuş olduk. A üçmüş, B de yediymiş. Bunların toplamını sormuş. Toplamları da on olarak gelecektir. Biz de hemen geçeceğiz diğer sorumuza. Ve bu videodaki son sorumuz oluyor arkadaşlar bu. Aşağıda bir satıcının toptancıdan alışverişi sonrasında aldığı bir kısmı yırtılmış fiş verilmiş. Peki satıcı toptancıdan tanesi elli beş T L'den belirli sayıda gömlek satın alıyor. Tamam. elli beş T L'den belli sayıda gömlek satın alıyor. Gömleğin fiyatı elli beş T L. Önce şunu bir yazayım. Ee, kendisine verilen fişte ödenen miktarın ilk rakamı görülüyor. Ödenen miktarın ilk rakamı. İlk rakamı görülmüyor demiş. Bir dakika. Ha, pardon, ilk iki rakamı görülüyor. Yani on dokuz şurada görülüyor. Son iki rakamı fiş yırtıldığı için görülmüyor. Yani biz onun yanına A ve B olmak üzere iki tane sayı ekleyelim, tamam mı? bin dokuz yüz A B. Peki bu satıcının tek sayıda gömlek aldığı bilindiğine göre yırtılan kısımdaki iki rakamın toplamı kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyebilir miyiz? Bu kesinlikle elli beşin katı olan bir şey olmalı. E bunu bulmak için de şu ifadeyi elli beşe böldüğümüzde arkadaşlar, hatta kalanımızın sıfır olduğu kesin. Şuraya da mesela C diye bir ifade yazdığımızda aslında bin dokuz yüz A B sayısı elli beş çarpı C'ye eşit olacaktır değil mi? Değil mi? Direkt elli beşin katı olan bir ifadeye eşit olacaktır. Şimdi ben elli beşin katlarını alarak bin dokuz yüzlü sayılara yaklaşmaya çalışayım arkadaşlar.
Ee, ilk olarak on katını alsam beş yüz elli, yirmi, bin yüz, e, otuz katını aldığımda bin altı yüz elli oluyor. Bak yaklaştık ama daha çok var hala. E, otuz katını aldığımızda bin altı yüz elli oluyor. yüz on yüz on ekleyelim bin altı yüz elliye. bin altı yüz elli otuz katı. yüz on eklediğimizde kaç yaptı burası? bin yedi yüz altmış yaptı. Sonra bir yüz on daha ekliyorum arkadaşlar. E, bin sekiz yüz yetmiş yaptı. Sonra geliyorum bir yüz on daha ekliyorum. E, bin dokuz yüz seksen yaptı. Tamam. Burası bin dokuz yüz seksen olabilir. Peki bin dokuz yüz seksen olabilir de ben şimdi yüz on yüz on geldim kolay olsun diye. Aslında elli beş elli beş gitmem lazımdı değil mi? Çünkü elli beşin katlarına bakıyorum. O zaman bir eksiğine bakıyorum bunun. Bir elli beş eksiğine bakıyorum. bin dokuz yüz bu durumda elli beş çıkardığımda kaç oluyor? bin dokuz yüz yirmi beş mi oluyor? Aynen. O zaman bu sayı ya bin dokuz yüz yirmi beş ya bin dokuz yüz seksen. İkisi de elli beşin katı. Zaten de bin dokuz yüzlerde bu şekilde elli beşin katı olan başka da sayı bulamadık. Ee, bize ama şurada bir şey söylemişti. Satıcının tek sayıda gömlek aldığı bilindiğine göre demişti arkadaşlar. Şimdi ben bunu tek sayıyla çarpsam, bak elli beş ile tek bir sayıyı çarptığımda sonucun tek olması lazım. Sonuç çift olmaz. Çünkü iki sayı da tek sayı. E, o zaman bin dokuz yüz seksen olabilir mi? Buradan cevap hayır olamaz. bin dokuz yüz yirmi beştir. Bu tek sayı olarak gelmiş oldu. Peki bize neyi sormuş? Yırtılan kısımdaki iki rakamın toplamı kaçtır diye sormuş. Yani şu iki ile beşi bulduk ya biz. Bunların toplamlarını soruyor. Toplamları yedi. Cevap Denizli. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bölme işlemini bitirdik. Farklı soru tarzlarından görmeye çalıştık. Buradaki asıl soru tarzlarımız tabii ki bölmeden ziyade bölünebilme. Tamam, bölme kısmından da T Y T'de soru geliyor ama hatta A Y T'de gelebiliyor. Ama bölünebilme bizi biraz daha uğraştıracaktı. O yüzden zaten bu videoları birleştirmek istemedim. Ayrı ayrı video olarak yüklemek istedim. Onlara bakacağız. Peki ben şimdi sana ödevini vereyim. Bölme ile ilgili olan testleri çözeceksin, tamam mı? Eğer dört K'dan devam ediyorsan ner-, nereyi çözeceğini hemen söylüyorum sana. Aldım kitabı elime. Bölme, bölünebilme. Geldim. Hı. Tamam. Şu kırk yedinci sayfa görüyorsun şurayı. Netledi mi? Tamam. kırk yedinci sayfayı çözüyorsun. kırk sekizinci sayfayı çözüyorsun. Buradaki bir testi çözüyorsun. Diğerlerine bakıyorum. Diğerlerinde bölünebilme ile karışık verilmiş arkadaşlar. O yüzden onları şu anda bekletseniz de olur. Yani bölünebilmeyi e, işledikten sonra oraya gelebilirsiniz. Ama şu anda tabii bölme ile alakalı olan soruları çözün. Tabii diyorsanız ki hocam bende dört K yok, farklı bir kaynak var. Açacaksın o zaman kaynağını, bölme ile ilgili olan soruları çözeceksin. Bölünebilme videosuna yarın o şekilde geleceksin arkadaş, geleceksiniz arkadaşlar. Şimdi e, bölünebilmeyi dediğim gibi yarın atacağım bölünebilme videosunu. Aynı zamanda bölünebilme videosundan sonra da on dokuz sıfır sıfırda bölme ve bölünebilme birlikte olarak baba sorularını da yarın o şekilde yüklemiş olacağım. Yani bugün biraz daha böyle rahatsın. İkinci video olmayacak. Ee, yarın o zaman daha hazırlıklı bir şekilde bekliyorum seni. Şimdilik görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.